Merhaba sevgili kedi severler. Kediler ve Yaz serimizde bugün çok önemli ve hayat kurtaran bir konudan bahsedeceğiz. Kedilerde sıcak çarpması. Havalar iyice ısınıyor. Biz bile sıcaklarda zorlanıyorken kedilerimizin bundan etkilenmemesi beklenemez. Hatta çoğu zaman düşündüğümüzden daha fazla etkileniyorlar. Özellikle kapalı, havasız bir yerde kalan, yeterince su içemeyen bir kedi için sıcak çarpması çok ciddi ve ölümcül olabilir. Gelin hep birlikte bu konuya bir göz atalım ve ne yapabiliriz öğrenelim. Sıcak çarpması nedir? Kedinin vücut ısısının normalin çok üzerine çıkmasıdır. Normalde kedilerin vücut sıcaklığı otuz sekiz otuz dokuz derece civarındadır. Ama bu sıcaklık kırk dereceyi geçtiğinde tehlike başlar. kırk bir derecenin üzerine çıkarsa hayati risk çok ciddi şekilde artar. Belirtileri nedir? Eğer şu belirtileri kedinizde gözlemliyorsanız aman dikkat! Hızlı ve zor nefes alma, hatta açık ağız nefesi, halsizlik ve bitkinlik, aşırı salya, dilde veya diş etlerinde kızarıklık ya da morarma, titreme, kusma, hatta bayılma. Bu belirtiler zamanla yarıştığınız anlamına gelir. Çok hızlı hareket etmeniz gerekir. Peki ne yapmalı? Kediyi hemen serin ve havadar bir yere alın. Kendi kendine su içebiliyorsa içmesine izin verin ama zorlamayın. Patilerine, kulaklarına veya karnına hafif nemli bir bez koyun. Sakın buzlu suya sokmayın ya da buzla direkt temas ettirmeyin. Bu damarları büzerek durumu daha da kötüleştirebilir. Ve en önemlisi vakit kaybetmeden veterinere götürün. Korunmak için neler yapabiliriz? Kedinizin her zaman taze ve serin suya ulaşabildiğinden emin olun. Öğle saatlerinde balkon, teras ya da cam önü gibi direkt güneş alan yerlerde uzun süre bırakmayın. Evin bir kısmını klima ya da vantilatörle serin tutun ama direkt kedinin üstüne tutmayın. Asla ama asla kedinizi arabada bırakmayın. Cam açık bile olsa. Ve tabii ki bol bol gözlem, bol bol sevgi. Kimler daha fazla risk altında? Yavru kediler, yaşlı kediler, kalp ve böbrek rahatsızlığı olanlar ve kilolu kediler sıcak çarpmasına karşı daha savunmasızdır. Yazı hem biz hem de patili dostlarımızın sağlıklı ve keyifle geçirmesi en büyük hedefimiz. Lütfen kedinizde anormal bir durum sezerseniz geçer demeyin ve hemen bir uzmana danışın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve diğer yaz videolarımızı da göz atmayı unutmayın. Patiyle ve serinlikle kalın.